Evet. Görüyorsunuz barajın seviyesine kadar yükselmiş. Ağaçlar nerede kalmış? Bir zamanlar şuradan buraya çıkıyorduk. Şuranın bir altında piknik yaptığımız alan idi. Şimdi sular altında kalmış. Sadece üst kısmı var. Muhteşem bir kuş sesi. Sadece toprağın gördüğünüz gibi üst kısmı kalmış. Bahçenin buraya kadar ulaştık. Bunun bir alt kademesinde şu alanda piknik yapıyorduk. Ama maalesef şimdi hepsi sulara teslim olmuş.